Abi.
Adam çok iyi.
Ya.
Ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta da amansız övücüler olarak Tuna ile birlikte karşınızdayız. Ve Tuna, bu hafta ne öveceğiz abi?
Ne yapacağız?
Deplasmanda atılan golün önemi. Aha abi Tuna, deplasmanda atılan gol.
Oo abi. Çok önemli.
Biz bu zamana kadar nasıl övmedik?
Abi bizim işte ha o abi çok.
İş bilmezliğimiz. A- abi oysa çünkü deplasmanda atılan gol.
Kendi sahanda attığın gol de bir gol.
Bir gol işte.
Ama bir gol.
Deplasmanda atılan gol en az iki sayılıyor. Aa.
Oo.
Mesela diyelim deplasmanda iki bir yenildin.
Ha, iki bir yenildin.
Mesela yenildin diyelim.
Ama gol atmışsın.
Aa, attın.
Ha.
Şimdi mesela kendi sahanda ne yaptın? bir bir kaldın diyelim.
Yok. Şimdi şimdi deplasmanda iki bir yenildin.
Yenildin.
Yani kendi sahanda şimdi turu çıkmak için değil mi?
Evet, turu geçmek.
Ha, kendi sahanda deplasmanda iki üç iki diyelim.
Bak sen oraya altı yazdın.
Abi üçü aldım.
Ama altı o. Ya üç iki.
Ta iki ile çarp dedin ya. Ta onu zaten yaptım biraz önce abi. Bak sen kendi sahanda kendi sahanda kaç attın?
Ay, turu geçemezsin. iki. O zaten normal iki.
Tamam onu çarp, bir çarpı dedim onu zaten. O tamam.
Tamam.
Deplasmanda ne olmuştu?
Ne olmuştu?
Ne bileyim ne olmuştu abi? Al T V'dan bak ne olmuştu? Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, Hollanda Ligi, Portekiz Ligi, basketbol, tenis, golf hepsi T V'da.
Tuna.
Abi.
Sen reklam almışsın.
Yo almadım abi.
E hepsi Tivu'da diyorsun.
Ama hepsi T V'da.
Abi o zaman bayağı iyi. Gerçekten ben şaşırdım.
Reklam almışsın.
Abi hay bak.
Reklam <laughs> almışsın.
Abi bak ben reklam alsam şey derim. Sadece Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, Hollanda Ligi, Portekiz Ligi, basketbol, tenis, golf değil. Aynı zamanda birçok yerli ve yabancı sinema filminin de ilk gösterimi Tivu'da derdim.
Doğru.
Oo, <laughs> Tuna.
Ay.
Tamam, tamam. Biz burada Tivu'yu öve öve öve.
Abi deplasmanda atılan golü.
Deplasmanda atılan, deplasmanda atılan golü öve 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 bitiremedik.
Depla- Aa.
Bak ben burada şapka çıkardım. Bizim de programımızın bir süresi var.
Ben sana şey söyledim mi? Deplasmanda atılan golle ilgili bir şarkım var.
Ama kap ha şarkı mı? O zaman tamam, şarkıyla veda edelim.
Ha, tamam.
Tamam, kapatalım. O zaman başka bir Amansız Övücüler'de görüşmek üzere diyelim. Şimdi size Tuna ile birlikte bir şarkıyla veda edeceğiz. Evet Tuna.
İşte bu. T V bu. Nasıl?
Yüreğine sağlık.
Sevdin mi?
Ben çok keyif aldım.